Dijital sistemlere geçildi falan. O açıdan biz o farkı kapattık ve çok hızlı gidiyoruz. İşte 3 ayın rakamları açıklandı. %11 büyüyen, bir dünyada en büyük büyüyen ülke. Geçen seneki performansımız ortada ve sağlıklı büyüyor. Hani böyle bir şeylerin şişirilmesi yok. Evet, birazcık dış ticaret açığı sıkıntısı var ama onun dışında birçok şey oturmuş. Yani sanal bir şeyler yok. Enflasyon artık bir yere oturdu. Yani ekonomi yerine oturmaya başladı. Bu çok ciddi bir fırsattır ve buradan aslında şunu söylemek istiyorum. Ben bütün illere, yani bu 81 il projesi bizim 2,5-3 yıldır üzerinde çalıştığımız bir proje. Bütün illeri tek tek gezdim ve öyle bir yapı kurduk ki artık Türkiye'nin her bir noktasına, Edirne'den Kars'a kadar denir ya, her bir noktasına anlık iletişim sistemleri kurduk. Artık onların sonuçlarını müşterilerimize anında yansıtabiliyoruz. Yani dün Konya'daydım. Bakın kamu kurumundan özel sektörüne kadar bir örnek vereceğim. Konya'nın bir ilçe belediyesi var. Selçuklu Belediyesi. Türkiye'nin en büyük 17. ilçe belediyesi. 60 ilden de büyük, 600 bin gündüz nüfusu, 600 bin nüfuslu bir ilçe. Hayran kaldım. Borcu olmayan belki tek belediye diyebilirim. 100 milyon TL kasasında nakiti var. 10 sene, 15 sene önce birçok belediyenin açmış bitirmişler. Sonuçta ben Selçuklu, Selçuk biraz hani İzmir'in Selçuk'u var duydum ama Selçuklu'yu çok fazla bilgim olmayan bir yer. Bizzat gidip gördüğümde bütün datalarını dijitale aktarmışlar. Ama bunu çok önce bitirmişler. Biz bazı kurumlar hala düşünüyor. Şimdi burada ben müthiş bir motivasyon kazandım. Yani Sayın Başkan'a ve bütün ekibine gerçekten teşekkür ederim. Dün misafir de ettiler. Böyle bir belediyecilik, ben çok belediye gezdim. Hayran kaldım. Şimdi eğer belediyede bunu yapıyoruz. Çünkü Türkiye yerellerle kalkınacaktır. Hani artık merkezden yönetim temel kuralları koyar. Yurt dışında da eyaletler sistemi veya şeyle yerelle olacaktır. Bu da belediyeler marifetiyle olacaktır. Bu örneği görünce benim moralim bir kat daha arttı. Medyasına geliyoruz. Gerçekten renkli 12 sayfa 16 sayfa gazeteler çıkıyor. Bir internet siteleri yapıyorlar ve dolu dolu içerikleri. Yani Allah Allah bu da mı varmış diyorsunuz. Büro Time diye bir şirketin fabrikası sahibi sağ olsun misafir etti. 70 bin metrekare üstüne bir tesis kurmuş. İnanın daha önce bir de teknoloji kullanıyor. Sadece 23 kilometre bant sistemi kurmuş. Benim evim diyor buraya 21 kilometre. İçerideki bant sistemi 23 kilometre. Daha önce bir günde yapılan işi bir saatte yapan teknolojiye geçmişler. Bir mobilyalar üretiyorlar. %40'ını ihraç ediyorlar. Bunlar Anadolu aslanları, bunlar Anadolu kaplanları. Türkiye'nin her noktası böyle. Gaziantep'i ayrı bir değer, Trabzon'u ayrı bir değer, Malatya'sı ayrı bir değer, Van'da hiç beklemediğimiz illerde enteresan şeyler var. Bu da Medyasıyla, iş dünyasıyla, bürokrasisiyle, her şeyiyle gümbür gümbür büyüyen bir Türkiye var. Biz geçtiğimiz aylarda Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında Uzak Doğu'ya bir gezi yaptık. Endonezya'ya gittik ve oraya da birçok iş adamımızı götürdük. İnanın bir Diyarbakırlı yan komşumdu. Mermer işi yapıyor. Sıfırdan başlamış, hiçbir şey bilmezken şu an çok ciddi mermer ihracatı yapıyor. Hani biz müteşebbis insanlarız. Birazcık da fırsat, hükümetimizin, devletimizin o konuda verdiği çok büyük destekler var. İş adamlarına sahip çıkıyor. O zaman ihracat rekorları da kırılıyor. Ürünler de geliştirebiliyoruz. Yani gümbür gümbür büyüyen bir Türkiye var. Ben çok mutluydum ama daha da mutlu oldum. Ben hep pozitif bakarım ama bu benim pozitifliğimi daha da artıran bir sürece doğru gidiyor.
Medyanın da önemi burada dikkat çekici oluyor.
Evet, evet,
Şimdi biraz daha aslında internet medyası üzerinden konuşacak olursak, şimdi sosyal medya daha geniş kapsamlı bakalım biraz daha.
evet,
Şimdi normalde bireysel olarak ya da işte şirket olarak bakıldığında işte arama motorlarından kendi şirketinize ya da kendinize ait birçok bilgiyi bulabiliyorsunuz.
evet.
Dolayısıyla sizin işiniz orada biraz daha farklılaşıyor. Siz başka bir şey yapıyorsunuz. Yani artık herkes her bilgiye ulaşabildiği için sizin yaptığınız bilgi ya da yaptığınız analizler biraz daha önemli, biraz daha farklı hale geliyor.
Şimdi biz aslında şunu yapıyoruz.
Tam olarak ne yapılıyor bunu merak ediyoruz.
Biz zamanı satın alıyoruz. Yani insanlara tabii ki bugün girin Google'a, aradığınız bir şeyi 3 aşağı 5 yukarı genel bilgilenmek amaçlı bir şey arıyorsanız kesinlikle buluyorsunuz. Ama eğer siz bir markaysanız, yani hep söylüyorum, Hülya Avşar da bir markadır, İbrahim Tatlıses de bir markadır. Yani ille bir ürün olması gerekmiyor. Kişi de bir marka olur. Cem Yılmaz da bir markadır. Eğer siz bir markaysanız ve bu markanın doğru yönetilmesini istiyorsanız siz onunla ilgili her şeyi önce komple o bilgiye sahip olacaksınız. Bunlar tasnif edilecek, ölçümlenecek ve analiz sonuçları haline getirilecek. Yani bilgiyi nitelikli hale getirmeniz. Google'a girin, bir şey yazın. Binlerce, on binlerce sonuç getiriyor. Çoğu çöp.
Çoğu, evet doğru.
Görsele giriyorsunuz, abuk subuk bir şekilde bir ilişki buluyor, getiriyor.
Evet.
Ama o zaman ne oluyor? Siz oturup tekrar onları ayıklamak zorundasınız. Siz, yani zaman o kadar kıymetli ki buna yani vaktiniz yok. Dolayısıyla biz bilgiyi nitelikli hale getiriyoruz. İnternet mecrasında da aynısını yapıyoruz. Şimdi biz daha lansmanını yapmadık ama dün itibariyle devreye aldık. Sosyal medya takibine başladık. Şimdi sosyal medya çok enteresan. İşte Facebook'undan, Twitter'ından, Friendly'sinden, Google Buzz'undan tutun. Çok temel sosyal paylaşım sitelerini 7/24 takip altına aldık. Çok özel bir sistem. Bunun için 18 ay boyunca 23 tane mühendis çalıştı. Yani çok kolay bir şey değil. Uluslararası bazı anlaşmalar yaptık. Çünkü onların bazı şeyleri girip search edebilmeniz için bazı yetkilere ihtiyacınız var. Burada gene anahtar kelime mantığıyla o ürün, o ilgilendiğiniz konu neyse bununla ilgili anında gidiyor. Bütün sitelerdeki her türlü yazışmaları topluyor, size getiriyor.
Daha sonra bu tabii ki belli kriterleri koyup veriyorsunuz. Ama buna rağmen arada çöp bilgiler gelebiliyor. Ondan sonra büyük bir iş gücü şeyiyle bunları editoryal sistemden geçiriyorsunuz. İnsan gözü tekrar bakıp haberleri doğrulatıyor. Burada yakında şunu devreye sokuyoruz. Bir markayı düşünün. Eğer bir normal 3-5 haber düşerken bir anda 300'e 500'e çıkarsa hemen erken uyarı sistemiyle kuruma bakın bir kriz var. Bu iyi bir şey de olabilir, kötü bir şey de olabilir. Hemen bunun uyarıları olan bir sistem. Sosyal medya öyle bir güç ki yani ihtilal yaptı ya. Hani Mısır'daki ihtilali oradaki insanların, ya nereden toplantı bu insanlar? Vahiy indi de geceleyin sabahleyin Tahrir Meydanı'na toplamadı bu insanlar. Bu insanlar bir ortam buldular ve bu ortamda sürekli yazıştılar, gruplar oluşturdular, büyüdüler ve onun sonucunda bir anda oraya 1 milyon insan toplandı. Kurumlar da çok önem veriyor. Şu an artık medyada en çok konuşulan konulardan biri. Sosyal medyaya kimse kayıtsız kalamaz. Biz de takip şirketi olduğumuz için zaten işimiz bu. Biz de bunu kayıt altına aldık. Ama artık orada bireye inildi. Her bir bireyin fikri, görüşü, ne düşünüyor? Bir şey varsa, eleştireceği bir şey vardı anında yazıyor. Yazın oraya bir şey, hemen size cevabı geliyor. Bu kurumların daha iyiye gidebilmesini de sağlayabilirken kurumların marka imajını zedeleyebilen, eğer iyi yönetemezseniz krizlere de neden olabiliyor.
Evet, aslında her zaman olumlu bir şey değil medyada yer almak.
Yani bir çıkan haberin ben bir hafta içinde 136 bin tane fanatiğin olduğunu gördüm. Kötü bir haberdi. Yani çok enteresan.
Evet, şirketler açısından.
Bunları da iyi yönetmek gerekiyor.
Şimdi şirketler, bireyler, bir de aslında başta belirttiğimiz siyasi partilerin de aslında medyayı nasıl kullandığı konusu çok önemli. Çünkü
Onlar da çok geliştirdi kendini.
evet, reklamlarla biz mesela çok gördük bu seçim döneminde işte kampanyalar, evet, ve medyayı işte miting alanlarında işte medya daha çok ön plana çıktı vesaire falan.
Geliştiriyorlar. Hiç alışık değiliz aslında. Evet. Evet.
Yani daha çok işte haber kanalları, işte yine mainstream büyük kanallarda devreye girdi. Ama ne şekilde kullandılar? Belki bazen olumsuz etkisi de olmuştur.
Dünya değişiyor ve gelişiyor. Türkiye'de değişiyor ve gelişiyor. Artık eski alışkanlıklar bırakılmaya başladı. Yeni, hiç kullanılmayan. Önceden ben hatırlarım. En fazla işte belli büyük gazetelerde tam sayfa veya yarım sayfa o seçim kampanyasının reklam film, yani gazete reklam olarak çıkardı.
İlanlar olur. Evet.
İlanlar çıkardı ama şimdi küçük partilerde olsa, yani bütçesine göre televizyon reklamlarına girdiler. Artık sosyal paylaşım sitelerine görüşler yazıyorlar. İşte Twitter'da bir şeyler. Yani bunlar aslında çok iyi şeyler. Sayın Cumhurbaşkanımız görüş açıklıyor. Ana muhalefet lideri açık. Yani bu alanlar daha farklı kullanılıyor. Ama bu arz talep. Yani insanlar değişim istediği zaman siz değişmeden kalırsanız sizi değiştiriyorlar.
Yani ya koltuğunuzdan ediyorlar ya da değişmeniz için bir çaba sarf ediyorlar.
Sosyal medyayı kullanmak da böyle bir şey herhalde.
Kesinlikle ve bakın artık medya tamamen internet ortamına girdi. İşte IPTV'ler kuruldu, kuruluyor. Çeşitli platformlar kuruluyor. Birçok kanal internet sitelerinden yayınlar yapmaya başlıyorlar. Her şey artık internete giriyor. Ve orada müthiş bir disiplin var. Sadece bazı sıkıntılar var. O düzenlemeler de yapıldıktan sonra insanların özgür bir alanı. Bunlar asla kısıtlanmamalı. Hani bir ara o tür şeyler çıktı ya işte yasaklanacakmış falan. Ben öyle bir şey olacağını da zannetmiyorum.
Evet.
Ama o alan büyüyerek gidiyor ve insanlığa katkı sağlayacak bir şeydir. Çünkü o kadar enteresan bir derya ki, bir okyanus ki orası. Tabii orada kaybolmamak gerekiyor. Ama dünya ile eş zamanlı gidilen bir Türkiye var. Ve iyi giden bir Türkiye var.
Peki şunu merak ediyoruz. Aslında biz kendi açımızdan da merak ediyoruz bir taraftan medya olarak. En çok izlenen haberler, en çok okunan haberler hem gazete hem dergilerde, işte televizyonlarda ve tabii sosyal paylaşım sitelerinde, internette. Böyle bir sıralama yapmanız doğru olur mu yoksa konjonktüre göre mi değişiyor?
Şimdi bakın o şöyle, ülkesine göre değişiyor. Demin dedik ki Türkiye çok dalgalı bir deniz. Türkiye'de en çok her zaman siyaset konuşulmuştur. Sadece seçim dönemi değil. Biz siyaseti severiz. Bizim bir de bir özelliğimiz vardır. Biz siyaseti biliriz, biz ekonomiyi biliriz, biz kültür sanatı biliriz. Bizim bilmediğimiz bir şey yoktur. Biz Zehra Bilir'in torunlarıyız. Tamam. <laughs> Şimdi temel sorun bu. Türkiye'den veya Türkiye gibi ülkelerden baktığımız zaman Suudi Arabistan'da siyaset konuşulmaz. Bir krallık var çünkü. Amerika'da konuşulur ama orada daha farklı gündemler var veya Avrupa ülkelerinde de. Türkiye veya Türkiye gibi ülkeler her zaman için, bir de biz böyle dalgalı denizin getirdiği bir şey, mutlaka bir gündemimiz oluyor. Ama en çok her dönem yer alan haberler siyasi haberler. Kişilere indirgersek de çok doğal olarak o erkin başı, başbakan, cumhurbaşkanı, ana muhalefet lideri, liderleri vesaire, ağırlık budur. Onun dışında biz en çok sporu severiz.
Tam ona gelecektim aslında.
Sporu sevmeyiz, futbolu severiz.
Spor da değil, evet.
Yani futbolu severiz.
Evet.
Şimdi işte kötü bazı şeyler çıkıyor. Burada bile bütün manşetler o işte şike diyor, şu diyor.
Daha bile çok izleniyor belki.
Kesinlikle artıyor. Onun dışında da biraz dedikoduyu çok severiz biz. Paparazzi programlarını, ikinci sayfaları okuruz.
Magazin.
İşte kim ne yapmış, kimle tanışmış, nerede ne giymiş falan gibi.
Onun haricinde de tabii bir de bizim farklı bir sessiz çoğunluğumuz var. Onlar da hiç dizi izlemezler ama reyting rekorları kırılır. Böyle pembe diziler veya o bir revaçta. Her dönemin bir şey oluyor. Ama ağırlık böyle. Güzel bir şey var. Son zamanlarda, özellikle son birkaç yılda ekonomi çok insanların dikkatini çekmeye başladı. Artık ekonomiyle ilgili konuşmalar yapmaya başlıyorlar. Ha, anlıyor anlamıyor ama dinliyor, ne oluyor diyor. Yani nereye gidiyoruz, ne oluyor? Ekonomi sayfalarına bir yöneliş var. Bakın tematik kanallarda ekonomi kanallarının sayısı artmaya başladı. Bu arz taleple alakalı. Olmasa artmaz.
Evet, talep olmasa doğru.
Bunu eğer biraz daha oturtturulursa, hani şu ekonomiyi ilk üçe sokarsak daha iyi gideceğiz.
Evet, o da biraz da medya ile ilgili, belki medyanın kendisiyle ilgili. Çok teşekkür ediyoruz. Birçok konuyu konuşmuş olduk. Türkiye nereye gidiyor belki bunun da sinyallerini almış olduk. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum buraya davet ettiniz.
Sağ olunuz. Sağ olun.
Sağ olun.
Sayın seyirciler, piyasalara bakalım. Son olarak İMKB'deki duruma bakıyoruz. 150 puanlık bir kayıp var. Borsada 63.723 puan seviyesinde dün geri çekilme hareketi vardı. Bugün de bu geri çekilmenin devamı niteliğinde daha sakin hareketler görüyoruz. Dolar 1.62.55, Euro ise 2.34 TL seviyelerinde. Euro dolar paritesi 1.44.30, dolar yen 80.84 düzeyinde. Faizler %8.92, dün %9'un altına gerilemişti. Bugün de çok sınırlı bir geri çekilme olduğunu belirtelim faizlerde. Brent petrolü 114 dolar ki yükselişin devamı anlamına geliyor bu rakam. Altın onzu 1518 dolar seviyesinde, hem dolarda yükseliş hem de altın fiyatlarında yükseliş olunca Cumhuriyet altınına da yansıyor. 527 TL seviyelerinde Cumhuriyet altını. Gün içinde tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.